Bugünkü hikayemiz ne büyük anne? Hadi oku büyük anne.
Bugünkü hikayemizin adı Caillou Rosie'ye Bakiyor. Caillou ve Rosie, Rosie'nin yeni oyuncağıyla oynayarak keyifli zaman geçiriyorlardı. Çok gürültülü bir keyif.
Bak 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 bak.
Caillou, Rosie, Caillou. Caillou, başım çok ağrıyor. Biraz yatmalıyım canım. Büyük abi gibi davranıp yaramazlık yapmaması için Rosie ile ilgilen.
Olur anne.
Teşekkür ederim Caillou. Hayvanların resimlerini çizmeye ne dersiniz? Hem sessiz olursunuz, ben de dinlenirim.
Tamam.
Caillou Rosie'ye iyi bakabileceğini düşünüyordu.
Şimdi resim çizeceğiz Rosie.
Ben de çizeceğim.
Hayır Rosie, hayır. Hayır Rosie, hayır, onu bana ver.
Hayır, hayır, o benim.
Dur lütfen. Sessiz ol, şimdi annem kızacak.
Caillou, burada neler oluyor böyle? Caillou, ben senden büyük bir abi olmanı ve Rosie'ye bakmanı rica ettim. Kavga etmeni değil.
Caillou annesinin kendine kızmasının hiç de adil olmadığını düşündü. Rosie'yi susturmak için elinden geleni yapmıştı. Bu Rosie'nin suçuydu.
Ama anne, ben onu...
Rosie, uykun gelmiş.
Ama Rosie...
Hemen dönerim Caillou.
Ben artık Rosie'nin büyük abi olmak istemiyorum.
Aa, Caillou. Şimdi bana neler olduğunu anlat.
Ben Rosie'ye durmasını söyledim ama beni dinlemedi.
Büyük abi olmak kolay değil. Şimdi duvarı temizlesem iyi olacak.
Ben sana yardım ederim anne.
Aa, bu çok iyi olur. Ben küçükken annemler evde bir parti vermişlerdi ve ben de küçük kuzenim Bella'ya bakmak zorunda kalmıştım canım. Ne yaptı biliyor musun? Koca bir tüp diş macunu kendi üzerine sıktı.
<laughs> Bu çok kötü anne.
Ve ben de zor durumda kaldım canım, tıpkı senin gibi. İyi oldu Caillou.
Caillou. Şuna bak.
Ne güzel, kocaman bir çocuk oldun Caillou ve Rosie'ye ne kadar iyi abilik yapıyorsun böyle.